Evet arkadaşlar, bugün Beyza'nın ikinci işlemiyle beraberiz. İkinci işlemimizde helix, yani yanlış söyledim, köprü olacak. Benim aklım niye helix'e gitti?
Bilmem.
İkinci işlemimiz köprü olacak. Ama bu Beyza'ya yapmış olduğumuz üçüncü köprü işlemi oluyor. Doğru değil mi?
Doğru.
Hayırlısı.
Hadi bakalım.
Israrla vazgeçmiyor yalnız.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor ama bir türlü de kulağım alışmadı köprüye. Çok tırsıyorum ama.
Yok yok, başlarken söyleyeceğim sana.
Tamam.
Böyle daha rahat oldu. Saçlarımı biraz yukarı tutturdum da.
Tamam. Yapmasana ya. <laughs>
Tam bir şey yapmadım.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz Beyza. İlk başta şu üstü vereceğim.
Hadi bismillah.
Bitti.
Evet, bitti.
Bir de bana soru diyorsun değil mi?
Bayılıyorum. Ay.
Yok be.
Burası da boşmuş.
Biz seninle nerelerden çıktık. Bunlara mı bayılacaksın sen?
Doğru. Öncekinde bayılmadıysam bu hiçbir şey.
Aynen öyle. Bitti. Evet. İkinciyi de geçirdik Beyza.
İkinci de mi geçti?
Aha.
Aa.
Şimdi piercing'i takacağım. Hop. Tamam. Bitti.
Okey.
Sadece topunu takacağım, tamam mı?
Tamam.
Beni çekiştirmeye devam edecek misin?
<laughs> Hayır. Senden güç alıyorum.
Evet. Birazcık kanadı.
O hiçbir şey.
Büyük ihtimal önceki işlemler var ya.
Aynen. Öncekinde de öyle olmuştu zaten.
Onlarla alakalı. Bu arada bir de şey var. Elle açtığımız da var.
Ay. Biraz uzaktan alayım da abi şey ihlal atmasın.
Yani bir bilgi Tamamdır Beyza'cığım. Şimdi diplerini temizleyeceğim.
Teşekkür ederim. Tamam.
Diplerini güzelce temizledikten sonra işlemimiz bitecek.
Bir tane daha mı deldirsem mi diye düşünüyorum şu an. Şurayı falan.
Tragusu da mı? <laughs>
Ya da neyse o bir dahakine kalsın.
Bir dahakine artık o kadar yüklenme. İyileştikten sonra tabii de yapabilirsin. Tamam.
Tamam.
Ben temizliğini yapacağım.
Kalkayım mı böyle?
Yok yok, öyle kal. Evet arkadaşlar. Biz şimdi temizliğine geçeceğiz. Ondan sonra sonrası resmini alacağız. Diğer işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi destekleyip takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Bir şey demek ister misin?
Çok acımıyor. Benim 3. delimim olduğu için acıdı. Yani güvenebilirsiniz. Gayet güzel.